Uzun bir pas. Kaleci boşa çıktı Hüseyin. Kale boş. Hüseyin çalımı da attı. Pası, gol şansı. Top ağlara gidiyor. Gol! Kahramanmaraşspor Enes'le golü buluyor. Halil boşa çıktı. Pozisyonun kahramanı Hüseyin. Önce Halil'i geçti. Sonra bir çalım daha. Aldı at dedi adeta Enes'e. Enes ağları buldu. Uzatmalarda Kahramanmaraşspor golü buluyor. Hüseyin burada Halil'den önce davrandı. Savunmaya bir çalım ve Enes için de geriye golü atmak kaldı.
Kahramanmaraşspor'un golü 9 numaralı formasıyla.